Başak Demirtaş, ondan sonra İmamoğlu.
Ondan sonra İmamoğlu.
Aynen.
Başak Demirtaş olmazsa İmamoğlu mu?
Aynen, kesinlikle. Net karar.
Aynen.
Olursa kesin Başak Demirtaş.
Aynen. Kesinlikle.
Nasıl yorumluyorsunuz siz? Peki kazanabilir mi Başak Demirtaş sizce?
Yok, kazanamaz ama biz yine vereceğiz. Biz HDP'liyiz çünkü.
Tercihimiz Demirtaş.
Ya keşke aday olmasaydı, kazanamaz zaten dediğiniz oldu mu?
Yok, öyle bir şey yok. Öyle bir şey olsun. Kesinlikle de olsun istiyoruz.
İmamoğlu, Murat Kurum, Başak Demirtaş da konuşuluyor. Siz ne diyorsunuz?
Abi ben şimdiye kadar çok röportaj yaptım. Başım ağrıdı. Yaşasın devlet, yaşasın AK Parti, yaşasın AK Parti, yaşasın AK Parti. Bundan sonra reise can feda.
Neden?
Şimdi AK Partililerin hepsi zengin. Ben niye fakir olayım? Bundan sonra ben de AK Partiliyim.
Evet.
Başak Demirtaş'ın da adaylığı konuşuluyor.
Evet.
Siz ne dersiniz?
Başak Demirtaş olsa zaten hepimiz Başak Demirtaş destekliyoruz ama şahsen ben gene Ekrem İmamoğlu'na vereceğim.
Evet.
Niye diye sorarsanız ben Başak Demirtaş vereceğim oylar boşa gider. Hepimiz biliyoruz Başak Demirtaş kazanamaz. Oy çoğunluğu yok. %8'dir. O yüzden Ekrem İmamoğlu diyorum.
Onun için İmamoğlu.
Ama gene gönlüm Başak Demirtaş yanında ama biliyorum ki kazanmayacağına göre Ekrem İmamoğlu'na veriyorum.
Yüksek ihtimalle İmamoğlu diye düşünüyorum.
Ekrem İmamoğlu diye düşünüyorum. Neden İmamoğlu desem kısaca?
Bir farklılık olsun, aynen öyle. Bir değişiklik olsun diyoruz. Bakalım bir defa bunu deneyelim, nasıl bir şey olacak.
Bir önceki seçimde oy vermiş miydiniz?
Bir önceki seçimde evet, yine İmamoğlu'na vermiştim.
Başak Demirtaş'la konuşuluyor. Kimi destekleriz?
Başak Demirtaş.
Başak Demirtaş mı? Nasıl?
İmamoğlu.
Farklı düşünüyorsunuz.
Farklı şöyle, yani o da aynıyız da yani genelde hep şey veriyorduk DEM Parti'ye. Şimdi de İmamoğlu'na veriyoruz. Çünkü ona fırsat verilmedi. Ona fırsat verilmedi. Adama fırsat verilmedi bir şey yapılsın. O yüzden onun arkasındayız.
Şu an Selahattin Demirtaş ne derse biz onu yaparız.
Selahattin Demirtaş'ın eşi aday olursa desteklersiniz.
Aynen. Başak Demirtaş.
Peki aday olması iyi mi oldu sizin açınızdan?
Ya artık ona kalmış bir şey. Olursa vereceğiz. Olmazsa kimi desteklerse büyük bir ihtimalle, olmazsa gene Ekrem İmamoğlu.
Abi biz diğer seçimde Ekrem İmamoğlu'na oy verdik. Bu önümüzdeki seçimde Başak Demirtaş aday olursa Başak Demirtaş'a vermeyi düşünüyoruz. Olmazsa da HDP kimi önerirse ona vereceğiz.
Murat Kurum var, Ekrem İmamoğlu var, Başak Demirtaş'la konuşuluyor. Tercihimiz ne olur?
Murat Kurt mu?
Murat Kurum mu?
Murat Kurt bizi yer ya.
Yer mi?
Kurt.
Kimi vereceğiz oy?
Hı?
Kimi destekliyoruz?
DDP'liyim.
Başak Demirtaş çıksa oy verir misiniz?
Aynen, direkt mi?
Direkt.
Aynen.
Nasıl karşıladık Başak Demirtaş'ı peki?
Vallahi iyi görünüyor. İyi görünüyor.
Direkt oy verirsiniz yani.
Aynen, aynen. Olmasa İmamoğlu. Kurt bizi yer.
Murat Kurum bizi yer diyor abi.
Başak Demirtaş.
Başak Demirtaş.
Sonuna kadar HDP. Ne olursa olsun.
Peki Başak Demirtaş çıkması sizi mutlu etti mi, memnun etti mi?
Tabii ki.
Eğer daha kesin değil tabii bu da.
Şu an bizi mutlu etti ve Allah'ın izniyle çıkacağız bu sene.
Teşekkür ederiz.
Zaten Türkiye kötü bir yere gidiyor bu zaman belli zaten. Çok kötü bir duruma gidiyor.
Başak Demirtaş'ın adaylığı konuşuldu. Ne diyoruz ona?
Valla bence uygun bir şey, güzel bir şey.
Güzel mi?
Tabii.
Nasıl karşıladık?
Yani çok güzel.
Kazanma ihtimali var mı sizce?
Yani kazanma ihtimali olması %50 götürür bence. Evet.
İmamoğlu'nun oyları bölünür diyenler de oluyor.
Ya ben İmamoğlu'yu da tercih ediyorum. Yalnızca HDP olmazsa direkt İmamoğlu'na veririm ben. Evet.
Ama Başak Demirtaş
Tabii özellikle Başak Demirtaş, özellikle o. Ondan sonra İmamoğlu.
Abi seçim anketi yapıyoruz. Tercihimiz ne olacak? İmamoğlu, Murat Kurum, Başak Demirtaş.
Başak Demirtaş.
Başak Demirtaş. Peki oy vereceğiz Başak Demirtaş'a değil mi?
Evet.
Eğer aday olursa. Nasıl karşıladık adaylığını?
Yani kendi kitlesini korumak zorunda o da. Yani HDP, şimdiki DEM Parti. Öyle yani.
Yani kazanabilir mi?
Ya kazanma şansı olmasa da girmesi gerekiyor bence.
Neden?
Ya çünkü kitlenin dağılmaması lazım. Özellikle metropollerde kendi kitlesini kontrol altına alması gerekiyor.
Onun için de aday olsun diyorsunuz.
Evet. Teşekkür Tam destek.
Destekliyoruz, tam destek. Seçim anketi yapıyoruz. İmamoğlu, Murat Kurum. Kimi destekleriz? Başak Demirtaş da çıktı.
Biz İmamoğlu diyoruz.
İmamoğlu diyorsunuz.
Başkası nasıl yapacak kardeşim? 40 tane hırsızlıkları var. Adam nasıl temizleyecek bu işi? Kurum murum ne yaptı?
İmamoğlu çalışmıyor diyenler de var. Ne dersin onlara?
Onlar hepsi hikaye. Herkes cebine çalış. Sana bana çalışan yok.
Yani tabii gönlümüz Başak Demirtaş'ta yana ama AK Parti'ye vermek zorundayız.
Niye?
Öyle yani bana göre görüşüm daha iyi.
Başak Demirtaş'tan yana gönlünüz ama AK Parti'ye.
Onda yana çünkü kazanmayacağı için mecbur AK Parti'ye vereceğiz yani. CHP'de ise AK Parti'yi tercih ederim ben.
DEM Partiler AK Parti'ye oy vermeyiz diyorlar.
Verirler ya öyle sen bakma milletin dedikodusuna. Tabii tabii kesinlikle verirler.
Abi seçim anketi yapıyoruz. İmamoğlu, Murat Kurum, şimdi Başak Demirtaş.
İmamoğlu, İmamoğlu.
İmamoğlu mu? Evet. Siz beyefendi?
Başak Demirtaş.
Başak, neden Başak Demirtaş?
Bizim partimizdir ya.
Abi şöyle bir döndürsem abi seni.
Bizim partimizdir.
Partinizdir. Memnun oldunuz mu çıkınca, yani aday çıkarsa eğer memnun olur musunuz?
Ya Şimdi Demirtaş olmazsa şeye veririz, İmamoğlu'ya veririz.
oy verir misiniz? İmamoğlu.
Evet.
Peki Başak Demirtaş kazanabilir mi?
Yok kazanamaz zaten, gene veririz.
Yani bir gücünü mü görmek için, HDP'yi canlandırmak için mi?
Ya partimizdir, kazansa kazanmasa veririz.
Tamam. Siz abi ne diyoruz da seçimlerde?
Yok ben kullanmıyorum abi, hiçbirine oy vermiyorum.
Oy vermiyorsunuz, tamam. Şu abi bak sorun diye bekliyor, ben anlıyorum kitleyi artık abi. Yemedi. Yok yok. Seçim anketi yapıyoruz abi. İmamoğlu, Murat Kurum, Başak Demirtaş da şimdi konuşuluyor.
Abi hayırlısı hangisi?
Hayırlısı. Siz abi?
Kullanmıyorum. Vicdanım rahat olmadığı için kullanmıyorum.
Ne olmadığı için?
Vicdan.
Vicdan rahat, ve vicdanınız rahat olmadığı için kullanmıyorsunuz.
Kullanmıyoruz. Yani seçime gitmiyoruz. İkisine de verdik.
Daha kullanmıyoruz yani. Vicdanımız rahat olsun.
Anladım. Tamam. Teşekkür ederiz.
Başak Hanım'a veriyorum.
Başak Hanım'a.
HADEP'liyim ben.
Evet. Nasıl Başak Demirtaş'ı nasıl karşıladınız eğer aday olursa?
Veririm ben ona.
Verirsin.
Evet.
İmamoğlu'nun oyu azalır diyenler de oluyor, bölünür diyenler.
Belli olmaz. Zaten Kürtlerle kazanıyordu.
Kazanabilir mi Başak Demirtaş?
Kazanmasa da gücünü göstersin. He, Kürtlerin gücünü göstersin.
Kürtlerin beklediği bu muydu yani istediği?
Yani o fark etmez bizim için. Fark etmez. Yani uzakta diyor bize yardım etsin, olur mu öyle?
İmamoğlu, Murat Kurum adaydı. Şimdi Başak Demirtaş'ın da adaylığı konuşuluyor.
Evet.
Ne düşünüyoruz? Destekliyor muyuz?
Tabii ki destekliyoruz.
Kimi destek? Başak Demirtaş mı?
Evet, Başak Demirtaş.
Nasıl kazanabilme ihtimali var mı sizce?
İnşallah bakalım. İhtimalimiz var ama bakalım. İnşallah olur.
Peki neden aday oldu sizce Başak Demirtaş?
Neden aday oldu?
Yani olabilir tabii ki, demokrasi var da hani işte hani kazanma ihtimali düşük gibi konuşuluyor. Hani İmamoğlu'nun karşısında oylar bölünecek diyenler o var. Hani oylarını böyle arkadaşlarla konuştuk biraz önce.
Evet.
Hani siz Başak Demirtaş olmazsa kimi desteklersiniz?
Kimseyi desteklemem.
Oy vermez misiniz?
Yok.
Direkt Başak Demirtaş.
Evet. Sonuna kadar.
Peki neden kimseyi desteklemezsiniz Başak olmazsa?
Bak halimizi görüyorsun. Ben mesela ben kendim kiracıyım. Tek başıma çalışıyorum. Evi geçindirmeye çalışıyorum. 7 bin lira, 8 bin lira kira veriyorum. Bunun elektriği, suyu, doğalgazı. Ben kendim de asgari ücrete çalışıyorum. Nasıl yetiştireceğim?
Başak Demirtaş destekliyorum.
Destekliyorsunuz.
Evet.
Neden peki?
O da iyidir ya.
Daha iyi.
Aynen öyle. Ben o da iyidir.
Vallahi benim bir tane oyum var. Onurumdur, şerefimdir. Selo Başkan bize güzel haberi sundu. Oyumuz Başak Demirtaş.
Neden Başak Demirtaş?
Öyle düşünüyoruz abi ya.
Seviyorsunuz.
Aynen, çok seviyoruz valla.
Kimi destekliyoruz seçimlerde? İmamoğlu, Murat Kurum, Başak Demirtaş.
İmamoğlu, İmamoğlu.
İmamoğlu.
He. Tayyip Erdoğan bir 65 lira alıyor, 1 milyon koyuyor bize. Onun adam geçinemiyor, kurban olduğum.
Siz yani anket yaparken
Bir lokantaya gitsek borçlu kalıyor.
Emeklilere sorun, emekliler geçiniyor.
İmamoğlu.
Bir dakika abi. İmamoğlu diyorsun.
İmamoğlu, İmamoğlu.
Memnun muyuz İmamoğlu'ndan?
He?
Memnun musunuz?
Memnunuk, memnunuk. Her şeyi memnunuk. Abi daha gidiyor, geliyor metroda. 65'te kartımız var. Çok memnunuk. Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz abi.
He.
İmamoğlu.
İmamoğlu diyorsunuz.
Evet.
Neden İmamoğlu?
Abi o ötekiler gibi yalancılar değil, dolancı değil. Onlar yine yalan söylemeye başladılar oy almak için. Hadi artık millet artık uyandı. Artık her şeyin bilincinde.
Evet.
İmamoğlu, sonuna kadar İmamoğlu.
Başak Demirtaş'ın da adaylığı konuşuluyor. Ona ne deriz?
Vallahi bilmiyorum da Ona da bir şey diyemem yani. Burada şimdi Allah hayırlı etsin diyelim, ne diyelim.
Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum, şimdi Başak Demirtaş da konuşuluyor şimdi, ne diyoruz?
İmamoğlu'ndan tarafıyım.
Memnun muyuz İmamoğlu'ndan?
Tabii ki çok güzel çalışıyor. Güzel işler yaptı. AK Parti'nin 20 yılda yapamadığını 5 yılda yaptı. Hiç olmasa yandaşına vermiyor, halka veriyor. Halka hizmet ediyor. DEM Partisi aday çıkarmasa çok iyi olacak da çıkarırlarsa biraz sıkıntıdayız.
İmamoğlu, Murat Kurum, Başak Demirtaş da adaylığı konuşuluyor.
Ben mi?
Ne dersiniz?
Murat Kurum.
Murat Kurum.
Evet.
Neden bir genç olarak?
Yani hiçbiri bir şey yapmadı. En azından değiştirmek lazım. 5 yıl sonra da onu değiştiririz. O gelir.
Tamam. Oy kullanıyor musunuz siz? Kullanıyorsunuz. Yaş kaç?
Yaş 18'e girdik.
Tamam. Kimi destekleyeceğiz seçimlerde?
Yani abi bir de Murat Kurum'u deneyelim. Herkes denedik, bir de o gelsin. Bu kadar.
Anladım. Murat Kurum diyorsun.
Evet.
Allah abicim. Yani bu sene CHP'ye verdik. CHP'den bir şey olmadı. Yeni adaylar bakacağız abi. Yapacak bir şey yok. Türkiye'nin başına artık yeni insanların gelmesi lazım, anladın mı?
Türkiye'nin başı değil bu, belediye seçimleri.
CHP'den... Belediye seçimleri pardon. Vallahi abi ben İmamoğlu ya.
İmamoğlu.
Aynen baba, biz İmamoğlu'cuyuz.
Ama kanki.
Vallahi kanka ben bir şey diyemem ama İmamoğlu ya. Babam İmamoğlu'nu tutuyor. Ben o yüzden İmamoğlu. Ben bilmiyorum yani. Ben aynen biz İmamoğlu baba.
Teşekkür ederiz dostlar. Abi İmamoğlu, Murat Kurum kimi destekliyor?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Başak Demirtaş da konuşuluyor şimdi.
Evet, İmamoğlu.
Ne dersin?
Nasıl?
Başak Demirtaş konuşuluyor.
Ben fazla şey yapamıyorum yani. Ben biraz rahatsızım var da onun için de daha doğrusu ben İmamoğlu'nu tercih ediyorum.
Tamam.
Hangisi, gerçi de hangisi hayırlısı hakkımıza hayırlısı o gelsin de. Aa, bir de ben engelliyim. Kendim %80 raporum var. Tamam alsın kapıyı. %80 raporum var. Ama benim aldığım maaş 2 milyar 500, 2 milyar 800 alıyorum. Sağ olasın. Çok teşekkür ettim. Size de hayırlı görevler.
Yapıyoruz. Konuşamıyorsunuz. Geçmiş olsun. Sizinle konuşalım. Seçim anketi İmamoğlu, Murat Kurum, Başak Demirtaş da konuşuluyor. Kime oy veririz?
Valla bizim değişmiyor ya, CHP.
CHP, İmamoğlu mu?
Yani.
Neden İmamoğlu? Memnun muyuz?
Ben memnunum yani, değişen bir şey yok yani.
Başak Demirtaş, İmamoğlu, Murat Kurum.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Neden İmamoğlu kısaca? Beğeniyor muyuz?
Hayır. Evet.
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Çünkü abi geleceğimiz için. Diğer şeye bakıyoruz, yok fayda hiçbir zaman.
Kimi destekleriz seçimlerde?
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu. Neden İmamoğlu?
Evet. İmamoğlu'yu beğeniyoruz biz.
Beğeniyorsunuz.
Evet.
Kazanır mı sizce?
Kazanacak yani, eminim yani.
Memnun musunuz İmamoğlu'nun icraatlarından?
Evet. Ya öbürü zaten bir kere Murat Kurum zaten şey zaten. Çevre Bakanı iken yani Kanal İstanbul'u bir kere bu millete bir açıklasın. Ondan sonra yani milletten oy istesin. Anlatabiliyor muyum?
Anladım.
Ya önce bir millete bunu bir açıklasın Murat Kurum. Ondan sonra milleti, ondan sonra oyu istesin. Yoksa bu millet yani vermez yani. Ben şahsen vermem.
Ben yani ailem falan hep CHP'li. Biz kesinlikle İmamoğlu'nu tutuyoruz.
İmamoğlu, Murat Kurum, Başak Demirtaş da adaylığı konuşuyor. Ne deriz?
Yani üçünü de tanıyoruz, biliyoruz. Üçü de bana samimi gelmiyor. Ben bir AK Partili olarak konuşuyorum bunu. Üçüne de oyumu vermeyeceğim.
Ne yapacaksınız bu seçimlerde?
Yani o da çok tabii düşündürülecek bir şeydi. Yani onu deniyoruz olmuyor, öbürü çıkıyor samimi gelmiyor bana. Öbürünün düzeni, gidişatı farklı. Ya zor durumdayız ya. Yani ülkece olarak zor durumdayız. Ben 35 senedir Esenyurt'tayım. Benim çocukluğum burada geçti. Önceden burada insanların birbirine saygısı vardı, sevgisi vardı, hırsızlığı yoktu. Sade bir hayattı. Yani bu kadar aşırı bir göç alan bir ülkede şimdi ben çocukluğumun geçtiği yerde yabancılık çekiyorum ben burada. Bu iktidarın en büyük bir eksikliği, en büyük bir açığı. Yani halk olarak bizleri resmen bir kaosun içine götürüyorlar. Ama hepsi için geçerli. Yani şu anda bulunan 3 tane 5 tane partinin hiçbirinin samimi, hiçbirinin bizlere, çocuklarımıza yönelik ilerisi için iyi bir şey yapacağına kanaat getirmiyorum.
Seçim anketi yapıyoruz. Tercihiniz ne olacak?
Murat Kurum abi.
Murat Kurum mu?
Evet.
Neden Murat Kurum?
Bence abi yani İmamoğlu'nun gitmesi şart çünkü her yer çöp.
Neresi çöp?
Yani Esenyurt'ta mesela çöplere bakıyoruz abi, yerler hep çöp dolu. Yani Murat Kurum şart, yani değişim şart diyoruz.
Yerlere çöp atıyor insanlar.
Evet.
Belediye temizlemiyor mu buraları?
Temizliyor da abi, yani çok var da.
Tamam, insanlar atıyor demek ki çöpleri.
Tamam, insanları atıyor, onda sıkıntı yok da biz Murat Kurum'dan yanayız. Evet.
Siz ne diyorsunuz?
<laughs> Ben bir şey demiyorum.
Evet, devam edelim.
Yani Murat Kurum tabii ki.
Murat Kurum.
Çünkü görmedik yani biz büyükşehirin hali zaten belli. Yani kar yağdığında belli, yağmur yağdığında belli. Bunu anlatmaya gerek yok ya, aslında herkes görüyor bunu. Ama artık insanlarda şöyle bir zihniyet var. Yok işte o daha iyi yapar, bu daha iyi yapar ama Murat Kurum. Kesinlikle.
Siz abi konuştuk mu sizinle?
Yok.
Seçim anketi.
Kimi? Benim başım giderse, benim tek oyum kalırsa Tayyip Erdoğan yine vermem. Allah şükür vermemişim 24 senedir. CHP de aynı. CHP de vermemişim. Diyorum ipe de giderse tek oyumda kalsa, tek oyumda kalsa ikisine de vermem. Benim Başak Demirtaş.
Başak Demirtaş.
Bitti.
Nasıl karşıladık Başak Demirtaş'ın adaylık konuşmasını?
Ya adaylıkta bizim için ona önemli değil.
Şimdi Başak Demirtaş aday olursa sizi memnun eder mi?
Kaybetsinler. Memnun eder.
Eder. Destekliyorsunuz yani.
Destekliyoruz tabii.
Kazanabilir mi?
Yok kazanmasın bizim için
Neden, gücünüzü mü hani ortaya?
Ya gücümüz ya insan insan olsun.
Anladım. Peki, teşekkürler abi.
Sonuna kadar Ekrem İmamoğlu.
Sadece seçim mi?
Yani hiçbir şekilde yani Türkiye'de şu anda geçimle alakalı sorarsanız yani sadece onu soracaksınız abi. Bir altınla bir asgari ücret neredeyse başa baş gitmeye başladı. Yani bir evlilik mesela örnek diyorum en aşağı 700 bin geçmek üzere, düğünü katmıyorum. Hiçbir şekilde herkes yurt dışına gideceğim. Yani Türkiye'yi güzelleştirmek yerine gençleri yurt dışına sürüklüyorlar. Olay bundan ibaret yani.
Seçimlerde ne yapıyoruz abi? Kimi destekliyoruz?
Allah seçimler şu anda bu ortamı düzeltecek kimseyi ben göremiyorum.
Oy kullanmayacağız mı?
Hayır, kullanılmaz. Bu şekilde, bu şartlar altında, bu ortamda, bu parayla, bu asgari ücretle hiçbir şekilde düzeltilmez.
Belediye seçimleri ama bu şimdi. Ülke yöneten seçimler değil ki bunlar.
Olsun. Olsun yani sonuçta bunlar da bir şey kolu olduğu için hiçbir şekilde göremiyorum. O seviyede kimse yok.
O zaman sen Murat Kurum'a oy verirsin bence.
Veririz yani bir değişiklik yani yeni adaylar yeni adaylar isteriz tabii ki de.
Ben nasıl anladım? Ama Murat Kurum AK Partili.
Yani parti önemli değil kimin kimi desteklediği. Yani yapabilecek mi, yapabilir mi yeni.
Tamam da partiler yönetiyor bir noktada. Aldıkları belediyeler partilerin belediyeleri oluyor. Yukarıdan geliyor talimat.
Talimat yukarıdan geliyorsa şu anki sistem kötü olduğu için yani
Oy kullanmam diyorsun.
oy kullanma ihtimali düşük abi. Yani kullanınca da yani bir şey yaramıyor.
Tamam.
Çünkü şu anda geçimle alakalı en büyük problem bu yani. Geçim sıkıntı.
Anladım. Tamam. Peki teşekkür ederiz abi.
Rica ederim.
Seçim anketi. İmamoğlu, Murat Kurum, Başak Demirtaş, siz beyefendi. Seçim anketi yapıyoruz. Kimi destekliyoruz seçim?
Murat Kurum'u destekliyoruz.
Murat Kurum destekliyoruz.
Evet.
Neden kısaca?
Valla biz kendimiz yani bildiğimizi kendimizi bildik bileli AK Partiliyiz.
Hı hı.
Ondan da şaşmıyoruz. Biz Murat Kurum'a oy veriyoruz yani.
Ondan dolayı.
Eşim de aynı Murat Kurum, biz de aynıyız.
Teşekkürler abi, sağ ol.
Rica ederim. Hadi.
Seçim anketi yapıyoruz. Biliyorsun adaylar açıklandı. İmamoğlu, Murat Kurum, Başak Demirtaş da konuşuluyor. Ne dersiniz?
Vallahi abi ne bileyim, hakim kalkarsa kendine göre konuşuyor. Herkes kendini göre yapıyorlar. Öyle milleti düşünmüyorlar. Pahalı bir tarafta her taraf zorlamış artık. Ne diyeyim artık, ne diyelim artık. Öyle.
Kime yakın hissediyorsunuz kendinizi?
Vallahi hiç öyle hiç birisini de istemiyor. Buramıza gelmişler.
Ama şimdi mevcut siz ekonomiden dolayı dertlisiniz.
Tabii öyle dertli zaten. Her şey pahalı dayı. Millet ne yapacağını şaşırtmış artık. Ne yapacağını ne belli ki.
Kimi destekleriz? Başak Demirtaş var bir de.
Birisini de vermiyoruz. Birisi de vermiyoruz.
Sizinle konuşabilir miyiz? Seçim anketi duymuyorsunuz. Tamam. Beyefendi seçim anketi yapıyoruz. İmamoğlu, Murat Kurum kimi destekleriz? Başak Demir...
Vallahi ben hiç kimseyi desteklemiyorum.
Tamam, desteklemiyorsunuz kimseyi.
Arkadaşlar konuşalım sizinle. Seçim oy kullanıyor muyuz? İmamoğlu, Murat Kurum kimi destekleriz?
Hocam yorumsuzum ben.
Yorumsuzsunuz, tamam. Beyefendi, Murat Kurum, Başak Demirtaş'la konuşuluyor. Ne dersin?
Benim kafam almıyor.
Kullanmayacağız mı oy?
Bilmiyorum da. Bir şey kesin değil.
Seçimlerde tercihimiz ne olacak? İmamoğlu, Murat Kurum. Şimdi Başak Demirtaş'la konuşuluyor.
Bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz, tamam. Abi konuşabilir miyiz? Seçim anketi yapıyoruz. İmamoğlu, Murat Kurum.
Ha, İmamoğlu.
İmamoğlu.
Ha. İmamoğlu'dan başka kimse yok.
Tamam. Hanımefendi, İmamoğlu, Murat Kurum kimi destekliyoruz?
Ama.
Yok mu?
İmamoğlu, İmamoğlu.
Yurt dışında tedavi olması gerekiyor. Bebeğimiz tedavi olmazsa... Gel kanka. Ne yapalım, yürüyelim mi? Seçim anketi yapıyoruz. İmamoğlu, Murat Kurum. Kimi destekleriz? Başak Demirtaş'la konuşuluyor.
Hiçbirini.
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 Neden?
Öyle.
Bıktık mı artık?
Aynen bıktık.
Peki.
Hiçbir faydaları yok.
Oy kullanmayacağız yani.
Hayır.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Yapıyoruz. İmamoğlu, Murat Kurum, Başak Demirtaş'la konuşuluyor. Neyi düşünüyoruz?
Vallahi kim geçiyorsa halk için hayırlısı olsun derim. Yani vaatler güzel. Hepsinin vaatleri güzel ama bilmiyorum.
Var mı adayımız?
Yani şu anda bir şey demiyorum. Kararsızım. Niye diyeceksiniz? Çünkü milletimize varlı, halkımıza zararlı olmasınlar. Yeter.
Şimdi Başak Demirtaş'la konuşuluyor.
Murat Kurum efendim.
Murat Kurum efendim?
Evet.
Tamam, teşekkürler. Siz hanımefendi, İmamoğlu, Murat Kurum, Başak Demirtaş. İşiniz var. Beyefendi siz. Arkadaşlar seçim anketi yapıyoruz. İmamoğlu, Murat Kurum, Başak Demirtaş. Siz beyefendi. Seçim anketi. Hanımefendi seçim anketi İmamoğlu, Murat Kurum, Başak Demirtaş.
Teşekkürler, sağ olun.
Yok mu aday? Siz beyefendi? Teşekkürler. Abi seçim anketi İmamoğlu, Murat Kurum, Başak Demirtaş.
Valla bir boş yer abi. Teşekkür ederim valla.
Miyiz? Nasılsınız?
Allah'a şükür.
Seçim anketi yapıyoruz. İmamoğlu.
Bana yok bir şey yok bana seçme oğlu.
Yok, oy kullanmıyor musunuz?
Yok, oy kullanmam vallahi.
Yabancısınız.
Ha, yabancı.
Tamam. İmamoğlu, Murat Kurum, Başak Demirtaş.
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Evet.
Bilmiyorum. Neden İmamoğlu ablacığım?
Valla onu seviyoruz, ona veriyoruz.
Seviyorsunuz.
He.
Memnun muyuz icraatlerinden, yaptıklarından?
Evet.
Ya bazıları diyor ki hiçbir şey yapmadı, memnun değiliz diyorlar.
O fazla konuşmak istemiyorum.
Tamam. Sizinle konuşalım. Seçim anketi İmamoğlu, Murat Kurum, Başak Demirtaş. Ablam sen söyle. Kurum, İmamoğlu, Başak Demirtaş'la konuşuluyor.
Evet.
Ne deriz?
Bilemiyorum ki.
Yok mu kimse aday kafada? Yok.
Hangisi var? Sizce?
3 tane aday var.
Sizce?
Söyleyemiyoruz. Yasak bize.
Öyle mi? Sen kaç yaşındasın?
33.
Ben de 56 yaşındayım.
Ne gördünüz 56 yaşınıza kadar?
Bilemiyorum ki.
Tamam, teşekkür ederiz abi o zaman. Sağ olun. Teşekkürler.
İmamoğlu'na oy veririm.